Herkese merhaba. Atlas TV'ye hoş geldiniz. Dünyanın en güzel yerlerini, tarihi yapılarını ve gezilecek noktalarını hep merak ettiniz. Ama hiç düşündünüz mü? Dünyanın en pis, en kirli ülkeleri hangileri? Bazı ülkelerde hava o kadar kirli ki nefes almak bile zor. Bazılarında ise sokaklar çöplerle dolu, sular zehir gibi ve yaşam koşulları inanılmaz derecede sağlıksız. Bugün sizlerle çöp dağlarının, zehirli nehirlerin ve nefes almayı bile zorlaştıran hava kirliliğinin hakim olduğu ülkelere bir yolculuk yapacağız. Kendinizi hazırlayın. Çünkü bu liste gördüğünüz en şoke edici bilgilerle dolu. Peki, dünyanın en kirli 5 ülkesi hangileri? Eğer kötü kokulara, çöplere ve hava kirliliğine dayanmaya hazırsanız bu şok edici listeye dalalım. İlk olarak Bangladeş'ten bahsedeceğiz. Bangladeş, hava kalitesi açısından en kötü ülkelerden biri. Her yıl binlerce insan hava kirliliğinin neden olduğu hastalıklar yüzünden hayatını kaybediyor. Neden bu kadar kirli? Fabrika atıkları ve araç egzozları havayı sürekli gri bir dumana çeviriyor. Şehirlerde çok az yeşil alan olduğu için hava toz ve dumanla dolu kalıyor. Buriganga Nehri, tekstil fabrikası atıklarıyla boğulmuş durumda. Bu nehre dokunmak bile cilt hastalıklarına neden olabiliyor. Sağlık etkileri, astım ve bronşit çok yaygın. Çoğu insan maske olmadan dışarı çıkamıyor. Kirlilik nedeniyle içme suyu bile tehlikeli. Hindistan'a bir göz atalım. Hindistan dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri. Ancak hızlı şehirleşme çevreye büyük zarar verdi. Hindular için kutsal olan Ganj Nehri, endüstriyel ve insan atıklarıyla dolu. Nehre giren birçok kişi cilt hastalıkları ve enfeksiyonlarla mücadele ediyor. İçme suyunun önemli bir kısmı bakteri ve kimyasallarla kirlenmiş. Çöp yönetimi. Hindistan'daki atık toplama sistemi yetersiz, bu da birçok şehirde çöp dağlarına yol açıyor. Bu çöplerden çıkan gazlar hava kirliliğini daha da kötüleştiriyor. Hava kalitesi. Delhi ve Mumbai gibi büyük şehirlerde hava kirliliği o kadar yoğun ki bazen gökyüzünü bile göremiyorsunuz. Sanayi tesisleri ve yoğun trafik nedeniyle hava sürekli gri ve puslu. Bazı şehirlerde havayı solumak, sigara içmek kadar zararlı. Haiti'ye göz atalım. Haiti'de işleyen bir atık toplama sistemi neredeyse yok. Sonuç olarak çöpler sokaklarda ve denizde birikiyor. Temiz su bulmak çok büyük bir sorun. Haiti'deki çoğu insanın temiz içme suyuna erişimi yok. Neredeyse hiç çalışan kanalizasyon sistemi olmadığı için atıklar doğrudan sokaklara akıyor. Kirli su, kolera ve tifo gibi hastalıkları yayıyor. Yaşam koşulları, altyapı sorunları çok ciddi. Birçok insan sağlıksız da hijyenik olmayan barakalarda yaşıyor. Elektrik ve su gibi temel ihtiyaçlara erişim son derece sınırlı. Çöp kokusu ve sıcak havanın birleşimi burada yaşamayı bir kabusa çeviriyor. Sırada Çad var.
Çad, dünyanın en fakir ve en az gelişmiş ülkelerinden biri. Temiz su bulmak neredeyse imkansız. Çoğu insanın temiz suya erişimi yok ve mevcut su kaynakları genellikle kirli ve hastalıklarla dolu. Çöl iklimi nedeniyle hava kirliliği ve toz fırtınaları çok yaygın. Kömür ve odun kullanımı havadaki zararlı gazları artırarak ciddi solunum sorunlarına neden oluyor. Altyapı sorunları, atık toplama sistemi neredeyse yok. Kanalizasyon sistemi çok kötü durumda ve bu da hastalıkların hızla yayılmasına neden oluyor. Son olarak Pakistan var. Pakistan'ın hava kirliliği dünya çapında en kötü olanlar arasında. Endüstriyel atıklar ve araç trafiği, Lahore gibi şehirlerin yoğun bir duman tabakası altında kalmasına neden oluyor. Su kirliliği endişe verici. Birçok şehirde temiz içme suyu bulmak büyük bir sorun. Kanalizasyon atıkları, nehirleri ve gölleri önemli ölçüde kirleterek kirli sudan kaynaklanan hastalıkların yaygınlaşmasına yol açıyor. Sağlık sorunları, astım, bronşit ve cilt hastalıkları çok yaygın. Hava kirliliği her yıl binlerce sağlık sorununa neden oluyor. Sanayi bölgelerinin yakınında yaşayan insanlar ağır metal zehirlenmesi riski altında. Sonuç olarak temiz hava, temiz su ve yaşanabilir bir çevre bu yerlerde lüks haline geldi. Sizce bu ülkeler bu kadar kirli olmayı hak ediyor mu? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Sizce hangi ülke en yaşanmaz durumda? Bu tür içerikler için Atlas TV'ye abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.